Hiçbir anlamı olmadığını, yani Kur'an'a uygun hadisleri seçelim. Hem pratik olarak imkansızdır, hem hiçbir değeri olmadığını tartışacağım. Hadis kitaplarına bakarsanız bir sürü hadise rastlarsınız. Peygamber güya demiş ki ben...
İsterseniz o hadisleri, hadislerdeki kadınla ilgili olanları söyleyin ki hem İslamiyet ve kadın konusuna da böylece girmiş olalım.
Evet. Tabii. Bu biraz temelle ilgili, yöntemle ilgili bir husus. Çünkü birçok hadis göreceksiniz ki bunlar millete mal olmuş, herkes bunu biliyor. Peygamber diyor ki benden hadis yazmayınız. Kim yazmışsa Kur'an'dan başka bir şey yaksın.
Yakınız.
Şimdi bu kadar herkes bunu biliyor.
İşte o kadar.
Bunu peygamber mi söylemiş?
Bunu hadis kitaplarında peygamber söyledi söylüyor.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Hadis kitaplarında ben söylemiyorum.
Hadis kitaplarında mı yazıyor bu?
Benim umurumda değil, Kur'an'a hadis kitaplarında yaşıyor.
Hayır, hayır. Bu söz hadis kitaplarında mı yazıyor? Ve siz hadis kitaplarına inanmıyorsunuz. Bu söze nasıl inanıyorsunuz?
Ben bunu onların çelişkisi olarak gösteriyorum.
Bravo.
Diyorum ki buna inanıyor musunuz?
Ama kabul ediyorsunuz bunu.
Demek bir tane
Şimdi bir tane kitap var. Göstermeyelim. Şöyle bir kitap.
Evet.
Diyorsunuz ki bu kitap yanlıştır.
Evet.
Niye yanlıştır? Kanıtınızı yanlış olan bir şeyin içinden seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki burada da Hazreti Muhammed.
Ben kanıt olarak bunu seçmiyorum. Ben diyorum ki
Peki Hazreti Muhammed'in bu sözü söylediğinin belgesi nedir elinizde?
Ulvi Bey, ben bunu bir belge olarak sunmuyorum. Lütfen dikkat edin.
Ya ama bakın. Ama
Ben diyorum ki Kur'an'ın dışında bütün hadisleri reddediyor. Bundan başka, Kur'an'dan başka hadise inanır mısınız diye ayet var. Kur'an size yeter diyen ayet var. Kur'an detaylıdır, tamamdır diyor.
tamam.
O halde bu hadis olsa da olmasa da zaten Kur'an'ın dışında herhangi bir hüküm kaynağı olmadığını söylüyor. Benim ihtiyacım yok. Ben bunu delil olarak kendim için kullanmıyorum.
Öyle söylerseniz ayrı ama Hazreti Muhammed böyle söylüyor derseniz o zaman bu soru sorulur.
Ama diyor, hayır, ben demiyorum. Ben diyorum ki sizin kendi kitabınızda siz diyorsunuz ki bu kitap sahihtir. Yani güvenilirdir, hepsi peygamberden gelmedir diyorsunuz.
O zaman o kitabın içinde çelişki var diyorsun.
Şimdi diyorum ki çelişki var. Bu kitapta bir sürü hadis var. Diyor ki yazmayınız. Ama bir tane hadis sonradan uyduruyorlar. Ben bakıyorum, geriden baktığım vakit bunlar hadis uydurmak istiyorlar. Bir sürü soru sorulmuş. Onların cevabını illa uydurmak istiyorlar. Peygamberden işitin falan. Veyahut da politik savaşlar olmuş. Kendilerini haklı çıkaracaklar Muhammed Peygamber yerine. Veya karısıyla tartışmıştır. Onu Allah adına, peygamber adına ezmek isteyecektir. Hadis uydurmak isteyecektir. Şimdi o halde bir tane hadis uyduruluyor. Diyor ki benden sonra şimdi yazabilirsiniz. Ama çelişki bununla kalmıyor. Bir bakıyorsunuz ki hadis kitabında İbn Hanbel'de bir hadis var ki peygamberin hayatından, yani vefatından 30 sene sonra bu İbn Hanbel'deki hadis. Ben buna inanmıyorum. Benim için önemli değil. Ama bunlara inanıyorlar. Diyor ki
Bu hadise, bu kitaba inananların çelişkisini ortaya koyuyorum diyorsunuz.
inananların çelişkisini, evet. Diyorlar ki işte Zeyd bin Sabit, peygamberin en yakın arkadaşlarından, güya efendim vahiy katibi, bu Muaviye'ye o zaman işte vali, işte ona halife, ona bir hadis anlatıyor. Başından Muhammed Peygamber'e geçen bir anısını anlatıyor. Muaviye bunu yazdırmak istiyor. Zeyd bin Sabit diyor yazdırma, peygamber bizi men etti hadis yazımından ve yazdırmıyor. Bir başka hadise göre Ömer camiye girerken Halife Ömer, Ebu Hureyre Ki en büyük palavralıcılardan birisi maalesef ve en önemli kaynaklardan birisi hadis yazıyor.
Hadis kaynağı.
Hadis rivayet ediyor ve yazıyor camide. Bu hadis kitabında yazıyor.
Nereden biliyorsunuz?
Ben buna inanmıyorum. Önemli değil benim için.
İnanmadığınız şeyler konuşmayalım burada.
Ama çelişkileri diyorum ki sen hem hadise inanıyorsun hem buna da inanıyorsun doğru olduğuna. Nasıl olur ki Ömer, senin üstelik kutsadığın bir insan, Ebu Hureyre diyor ki sen bu millete mişnalar mı uyduruyorsun? Kur'an bize yeter diyor.
Neymiş mişnalar?
Mişnalar Yahudilerin Tevrat'tan sonra uydurdukları dini öğretiler. Sen bu millete mişnalar mı uyduruyorsun diye Ebu Hureyre'yi suçluyor.
Evet.
Ve bir tane son hadis, veda hutbesi 100.000 sahabenin göya izlediği ve dinlediği bir şey. Birçok hadisler hadis kitaplarına göre bir iki kişi dinlemiştir. Bu 100.000 insanın tanık olduğu bir şey en son ve en önemli cümlesi 3 versiyonla gelir. Bir versiyon der ki size Kur'an'ı ve hadisleri bıraktım, hadisi sünneti bıraktım. İkisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. Diğer bir versiyonda der ki size kitabı ve ehli beyti bıraktım. Şia'nın şeyi. Onun ikisini izlerseniz doğru yolu bulursunuz. Üçüncü ve en çok işin ilginci tekrarlanan versiyonda der ki size Kur'an'ı bıraktım, onu izleyiniz. Ne olur? Sen benim artık diğer hadislere inanmamı nasıl istersin? Senin en baba hadisin 100.000 insanın dinlediği hadis çelişkilerle geliyor. Üstelik bu çelişkiler bu konudaki niyetleri ortaya çıkarıyor. Demek ki Sünniler hadis ve Kur'an ve sünneti uydurdular. Şiiler Kur'an artı Ehl-i Beyt'i uydurdular. Öbürü de belki doğrudur. Ama doğru olması gayet mümkün çünkü Muhammed Peygamber Kur'an'a uyuyordu. Gayet tabii Kur'an'a uyan bir insan Kur'an yeter derdi. Ben dedim ki senin hadis kitaplarında Hazreti Ömer, senin Ömer'in, Hazreti Ömer'in camilere
Evet.